İstanbul Halkalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. İstanbul Büyükler Ferdi Boks Şampiyonası yarı finalinde mikrofonda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı hocamla birlikteyiz. yetmiş kilo mücadelesi, kırmızı köşede Yusuf El Sayed, mavi köşede Yusuf Yağcı müsabakası az önce başladı. Evet, e, maçın hakemi Murat Türkmen. Zeki hocama bağlanıyoruz. Buyur hocam.
Teşekkür ederim. Ee, yetmiş kiloda şampiyonaya katılan toplam on iki sporcu var. Ee, dolayısıyla her iki sporcu da üçer maç kazan, ikişer maç kazanarak e, yarı finale çıkmışlar. E, bu maçı kazanan finalist olacak. Her iki sporcuya da başarılar diliyorum.
Evet, kırmızının atakları var. Ancak sarılma meydana geldi. Sol direkler maviden. Evet, bir sol direk daha maviden. Maviden e, net vuruşlar var. Evet, kırmızı mavinin üzerine gittikçe yumruk alıyor. Savunmasız bir şekilde rakibin üzerine gidiyor. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla mavinin hakimiyeti daha fazla. Sol direk. Evet, son on saniye.
Mavinin baskıları sürüyor. Ve gongla birlikte birinci round sona erdi. Evet hocam, birinci roundun değerlendirmesini alalım.
Mavinin kendi oyununu oynanması, oynaması gerekiyor. Kırmızı belli ki kuvvetli vuruyor, savurarak indirmeye çalışıyor, yıldırmaya çalışıyor. Fakat mavinin de burada yapacağı kendi oyununu oynayıp mesafesinde kalıp, onun yumruk mesafesinin dışında kalıp daha önce dünkü yaptığı maç gibi e, kontraya düşürüp vurması gerekiyor. E, ona uyarsa eğer sonuç tam tersi olabilir. E, çünkü çok savuruyor, kırmızı çok savuruyor.
Hocam birinci roundda şimdi şu anda izlediğimiz kadarıyla mavi bütün vuruşları mavi yaptı. Kırmızı saldırdıkça mavi ondan puanları alabildi.
Evet, evet, evet. Yani şu anda maç mavinin ama her an tersine dönebilir. Serseri yumruklardan biri gelirse işin rengi değişir. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet, gongla birlikte ikinci round başladı. Evet, kırmızının atakları var.
Ama uymaması gerekiyor.
Fakat ne net vuruş yok.
Evet, güzel.
Gayet çok güzel kontrol vuruş vardı maviden. Kırmızı saldırıyor fakat saldırırken çok açık veriyor. Mavi de onu değerlendiriyor. Adeta kırmızının kontrol yumruklarının üzerine koşuyor. Kırmızı, pardon, mavinin kontrol yumrukları üzerine koşuyor kırmızı. Evet, çok güzel vuruşlar var maviden. Net vuruşlar var. Evet, mavi son derece e, rahat bir şekilde kırmızının ataklarını karşılıyor. Çok rahat boşa alabiliyor. Beli çok iyi. Ve kontra vuruşları da var. Çok güzel bir karaciğer ve çene. Sol sağ sol direkler maviden. Sol direk. Birinci roundda olduğu gibi ikinci roundda da e, mavinin bariz üstünlüğü görülüyor. Çok güzel bir sağ direk var. Tekrar bir sağ direk daha maviden.
Evet, bir sağ direk daha. Murat Türkmen kırmızıya sayıyor. Evet, kafasını eğdiğinden dolayı kırmızıya Murat Türkmen bir ihtar verdi. Evet, bu durumda kırmızının bu maçı alması biraz mucizelere kaldı diyebiliriz. Evet, son on saniye ikinci roundda. Evet, gongla birlikte ikinci roundda sona erdi. Evet sevgili Zeki Hocam, birinci roundda mavi çok üstündü. İkinci roundda mavi yine üstünlüğü devam, devam etti.
İkinci round.
Bir de kırmızıya ihtar verdirdi. Sizin yorumunuzu alalım.
Yani zaten hani ona dokuzsa ona sekize düşmüş oldu. Yani şu anda bu round ona sekiz e, mavinin lehine. E, bu maçı yani son roundda e, daha akıllı oynayıp e, ters bir yumruk yemeden maçı bitirmesi gerekiyor. Şu anda maçın galibi bizim buradan gördüğümüz, bizim burada gördüğümüz değerlendirmemiz e, mavinin şu anda üç sıfır önde olduğu.
Hocam teşekkür ediyorum. Evet, gong çalmak üzere. Evet, gongla birlikte üçüncü ve son round başladı. Sağ kroşe vardı kırmızıdan. Evet, kırmızının atakları var. Evet, son roundda kırmızı biraz e, tempoyu artırdı. Artırmak zorunda çünkü birinci ve ikinci roundları kaybetti. Fakat bu maçı puanla alması biraz zor gibi e, kırmızının. Çünkü birinci roundda e, mavi e, mavinin üstünlüğü vardı. İkinci roundda yine üstünlüğü vardı. Arkasından bir de e, ihtar verdirdi kırmızıya.
Evet. Gay- gayet dikkatli bir şekilde mavi e, rakibini karşılıyor. Çok rahat boşaldı. Sol direk. Sol, sağ direk. Maviden net vuruşlar var. Evet, kırmızı savurdu sağ kroşeyi. Oo, harika bir vuruş daha maviden. Mavinin net vuruşları var. Kontra vuruşlar var maviden. Kırmızı cevap vermekte zorlanıyor maviye. Bir sol direk daha. Bir sol direk daha. Yani attığı her solu kırmızıya isabet ettiriyor mavi. Bir sol daha. Sol direk. Sol direk daha. Evet, son on saniye. Bu maçı alabilmesi için kırmızının nakavt etmesi lazım maviyi. O da e, biraz zor gibi görünüyor. Evet, gongla birlikte bu müsabakada sona erdi. Şimdi bu siklette resmi sonucu az sonra birlikte göreceğiz.
Netice Mavi Köşe Yusuf Yağcı Şenol Yılmaz Spor Kulübü puanları.
Evet, bu siklette Yusuf Yağcı kardeşimiz finalist oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Bandajda problem var.